Merhabalar. Bu videomuzda sıralı emir penceresini inceleyeceğiz. Sıralı emir penceresi Algo Plus Plus lisansına bağlı kullanabileceğiniz, hissede birden fazla alım ya da satım işlemini bir önceki işlemin gerçekleşme koşuluyla iletebilmenizi sağlayan otomatik bir emir sistemidir. Eğer lisansınız yoksa işlem başlat dediğinizde karşınıza çıkacak olan uyarı bu şekildedir. Sıralı emir penceresine sağ üstte yer alan FX Trade menüsünden sıralı emir penceresine basarak ulaşabiliriz. Pencere içeriğiyle anlatmaya başlayalım. En üstte hesap seçim alanı bulunur. Eğer birden fazla hesaba loginseniz şuradan geçiş yapabilirsiniz. Hemen yanında emri tekrarla butonu vardır. Buraya belirlemiş olduğunuz koşulun kaç defa gerçekleşmesini istiyorsanız buraya onu yazabilirsiniz. Hemen yanında işlem başlat butonu vardır. Bunları konuyu anlatırken değineceğiz tekrar. En sonda da şu an görmüş olduğunuz gibi iki tane satır bulunur ilk açılışta. Bunu artıya basarak artırabilir, eksiyle de eksiltebilirsiniz. Minimum iki satır olması gerekir. Alttaki bölüme bakacak olursak en başta sıra numarasını görürüz. Hemen yanında alış, satış ya da açığa satış seçebileceğimiz bir alan bulunur. Alan kolonunda ise işlemin alış tarafındayken, yani şurada belirlemiş olduğumuz fiyatın alış tarafındayken mi yoksa satış tarafındayken mi belirleyebileceğimiz bir alan. Bir örnekte bunu anlatacağız. Burada fiyatın eşitlendiği kısım. Diğer seçenekleri de uygulayabilirsiniz. Fiyatı belirlediğim alan ve miktarı yazabildiğim alan bulunur. Durum kısmında da işlemi başlattıktan sonra ilgili emrimin durumunu burada görebileceğim. Şimdi Albaraka üzerinden bir örnekle devam edelim. Şu an Albaraka tahtasında 1.59 kademesi alış tarafında bekliyor, 1.60 kademesi satış tarafında bekliyor. Ben şimdi 1.60'tan bir lot alacağım ve daha sonrasında yine 1.60'ta satış emri göndereceğim. İlk satırım alış olacak. Alan kısmı dediği ilgili fiyatın alış tarafında mı yoksa satış tarafında mı olması durumu. Şu an ben hemen almak istiyorum. 1.60 kademesi satış tarafında bekliyor çünkü. Daha sonrasında da yine aynı şekilde satış işlemi göndermesi için alt tarafta sat diyorum ve 1.60 kademesini satış tarafındayken emri iletmesini istiyorum. İşlemi başlat diyorum. Şu an koşul kontrol ediliyor diyor. 1.60 kademesi en başa geldiği an emrimi iletecek.
Evet, 1.60 kademesi en başa geldi ve emrimi iletti. Şu an gerçekleşenlere bakarsak 1.60'tan bir lot alım işlemimi görüyorum. Koşul hemen gerçekleştiği için diğer ikinci satış koşulum da 1.60 kademesinin sağ tarafta olması durumuydu. Onu da aynı şekilde satım emri olarak iletti. Şu an 1.60 kademesinde satışta bekliyor. Şimdiki örneğimizi de alış işlemi gerçekleştikçe almaya devam etsin yönünde bir senaryo var kafamda. Ve bunu 4 defa yapsın istiyorum. Bir satır daha ekleyeceğim. Hepsi alış işlemi olacak. Belirlediğim fiyatın yönünü de satış olarak belirliyorum. Hemen gerçekleşsin diye yapıyorum bunu. Şu kademeyi de düzeltelim. Koşulum şu. 1.60 kademesi satış tarafında en üstteyken alış işlemi yap. Bu gerçekleştikten hemen sonra bir tane daha gönder. Bu da gerçekleştikten sonra bir daha gönder. Bunu da 4 defa tekrarla istiyorum. İşlemi başlat dedim. Koşulu kontrol etti, emir gerçekleşti. Buna bağlı olarak tekrar bunun için koşulu kontrol etti, emri gerçekleştirdi. Hemen ardından aynı şekilde. Şu an ikinci tekrara başladı. Emir tekrar sayımız 4'ten 3'e indi. Üçüncü tura başladı. Bu kadarı benim için yeterli deyip burada kesebilirim. 4 tekrarlı 3 tane emir göndermiştim. Sonuncu tekrara gelmeden de iptal etmiştim. Toplamda 9 lotluk bir işlem oldu. Garanti kağıdında şöyle bir örnek yapacağım. Şu anki duruma göre 15.60'dan 1 lot, 15.61'den 1 lot, 15.62'den 1 lot daha alsın. En sonunda da bunu 15.63'e yazsın. İşlemi başlatıyorum. Koşulumu kontrol etti. 15.60 sağda olduğu için emir gerçekleşti. Şu an ikinci koşulumuzu bekliyoruz. Yani 15.61 kademesi en üste geldiği zaman ki geldi. Hemen gerçekleşti. Şu an üçüncü koşulumu bekliyorum. 15.62 en üstte sağ tarafta satış tarafında en üste gelmesi durumunda emri iletecek. Gerçekleşirse de ortalaması 61 olan 3 tane emrimi 63'e satış olarak iletecek. Evet, son koşulumuz da gerçekleşti. 15.62 en üstte sağda satış tarafında beklediği için emrimi iletti ve gerçekleşti. Son koşulumuz olan 15.63'ün alış tarafında en üstte olması durumu. 15.63 kademesi alış tarafına geçtiği an 3 lotumu satacak.
Belirlediğimiz koşulun beklememek adına son işlemimi 15.63 yerine 15.62'nin sol tarafa geçmesi durumu olacak şekilde düzelttim ve 15.62 sol tarafta alış tarafında en üstte beklediği için ortalamam 15.61'di. 15.62'den hepsini satmış oldum. Biraz önceki örneğimizi stop belirleyerek de kullanabilirsiniz. Şöyle ki ben yine aynı senaryoyla koşulumu bu sefer şu şekilde belirliyorum. Garanti kağıdını 15.65 sağ tarafta, yani satış tarafında en üstteyken alsın. 66'dayken, 67'deyken, 68'deyken alsın. Aldıktan sonra ben henüz satmak istemiyorum. Fakat kağıdın düşme olasılığını düşünerek 15.63'ü de kendime stop olarak belirlediğim için alış tarafında en üstte bekler konuma geldiği zaman stopumu bu şekilde belirleyebilirim. Sıralı emir penceresi ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.